Duruma biz kendimiz geldik. Belki buradakiler değil ama yıllardır bu işi yönetenler bu sektörü maalesef bu duruma getirdiler. Belki en az suç sizin, bizim. Ama maalesef artık bu sektörde artık biz yönetici, sizler de bu sektörü yapan kişiler olarak, çalışan kişiler olarak bu sorunlarla yüzleşmemizin zamanı. Değerli arkadaşlar, biz bir kere odamızı doğru konumlandıracağız. Odamızın işlerini de doğru şekilde anlatacağız. Biz daima doğru işlerin yanında olacağız. Şimdi bakın size yıllardır yapılan, sizin de ne derler, bilmediğiniz, vakıf olmadığınız, bizim de anlatamadığımız odanın yönetimindeki işleyişindeki yanlışları söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. İş tesisat yönetmeni diyor ki, madde 7, madde 6 elektrik iş tesis işlerinin yapılması. Yapılan iş tesis işleri işletmeye kayıtlı elektrik tesisatçıları tarafından yapılır. Sonrasında diyor ki kayıt için, kayıt olmak için. Kayıt olmak için yasalar çerçevesinde yetkili kuruluştan alacağı ve serbest tesisatçı olarak çalışabileceklerini kanıtlayan belgeyi her yılın başında işletmeye vermesi zorunludur. Değil mi arkadaşlar? Biz sizin adınıza zaten bunları yapıyoruz. Siz de ne derler diplomanızı, yetkinizi açtırıp vergi dairesine kaydolup gidiyorsunuz ve elektrik tesisatçısı yetkili fen adamı unvanı kazanıyorsunuz. Ama bizim odada kaç şey var biliyor musunuz? Bu tür üyelerin, yani şöyle söyleyeyim, bunlarda yetki kullananlar var. Sadece ben elektrik tesisatı yapıyorum diyen var. Yok ben sadece işte yetkiyi az kullanıyorum, tesisatı az yapıyorum diyen var. Benden o kadar para al diyen var. Benden bu kadar para al diyen var. Şimdi bakın bugüne kadar. Zaten kanun burada. Bunu ben yeni yazmadım. Benden önce de vardı. Ama yanlışlıklar. Bizler yetki kullanan, elektrik tesisatçılığı da yapabilen yetkili fen adamlarıyız. Bizim bir NACE kodumuz var değil mi? 432 101. Bu bize ne getiriyor? Serbest tesisatçı belgesi almak zorunluluğu getiriyor. Yani benim odama, bizim odamıza gelip ben serbest tesisatçı belgesi alacağım, 432 101 NACE kodum var dediğinde artık ben onu ayıramam. Sen yetki kullanacaksın, sen şu kadar ver, sen serbest tesisatçı belgesi alacaksın, sana düzenleyeceğim filan, böyle bir şey yok. Bakın odada şu anda 2500 tane bu türle ilgili, tesisatçılıkla ilgili kayıt var. 900 tanesi işletmeye kayıt.
Hepiniz burada işletmeye kayıtlısınız çoğu. Yani şey olarak, serbest tesisatçı belgesi olarak siz ben veriyorum, işletmeye kayıtlısınız. Yani siz tamamen devletin istediği koşulları üzerinde taşıyan yetkili fen adamlarısınız. Ama bir de diğer taraftan odaya gelip, bakın onların sayısı da az değil, 1500 kişi, 1000 kişi. Onlar da diyor ki, ya diyor ben diyor yetki kullanmıyorum başkan diyor. Ben diyor sadece elektrik tesisatı yapıyorum diyor. Benim diyor yetkimi açma diyor. Ki böyle bir şans da yok. Ama artık kim nasıl yapmışsa, kimin aklına gelmişse tamam kardeşim demiş, gel sen iyi ol yeter. Şimdi ben odaya geldiğinizde işte yetkili fen adamından atıyorum belli bir miktar alıyorum. Diğerinden daha az, yarısı kadar, bakanlık kadar alıyorum. Şimdi o da burada, hadi odanın zararını geçtim. Sizler bir kere bu sektörde başlarken bir kere zaten yarışa eşit başlamıyorsunuz. Rekabete eşit başlamıyorsunuz. Burada bir yanlış yapmışız zaten. Sonrasında bakıyorsunuz. Diğer taraftan yetkili fen adamları biliyorsunuz.